Merhaba arkadaşlar. Şimdi Hello Neighbor oynayacağız. Babam Hello Neighbor. Şimdi Açelya'yı da göstereceğim size, dur. Açelya merhaba de.
Merhaba.
Tamam. Neden karanlık bir yerde başladınız? Haydi.
Ah, gitmiş Hello Neighbor.
Bir gözetleme yapalım, dur. Şöyle bakalım bakalım. Yaklaştıralım.
Hiç yerde değil.
Bakalım dur.
Malzemeleri hazırlıyor. Mutfakta.
Bakalım arkadaşlar. Aa, geliyor. Geliyor arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar orada. Arkadaşlar dolaptayım, o yüzden karanlık. Çıksam mı acaba?
Geliyor.
Saklandım arkadaşlar.
Görmedi bizi.
Gitti mi? Bak sen bir.
Gidiyor.
Gidiyor. Bak arkadaşlar orada. Gitti az önce de. Dur bakalım. Bak orada arkadaşlar. Orada. Arkadaşlar neyse. Biz şimdi burayı açabilir miyiz? Burası kilitli. Kilitli burası. Ama açıyor, oranın anahtarını daha bulmamız lazım bizim. Bakalım anahtarı burada mı?
Ben nereye bakacağımızı biliyorum galiba.
Burada anahtar yok.
Ben nereye bakacağımızı biliyorum galiba.
Açıyor dur. Dur açayım, şuralara da bakalım. Aç şurayı.
Ben şuraya bakayım, sen oraya bak.
Arkadaşlar kapıyı kapatalım da her an gelebilir. Burada yok. Burada da yok. Buralarda olabilir mi? Yok burada. Arkadaşlar şu dolap var.
Ay anahtarı buldum.
Nerede? Bulduk mu? Tamam. Takalım buraya. Tak. Açıldı karanlık. Dur bekle, o zaman karanlıkta bulacağız.
Bu bize lazım anahtar. Bu anahtar bize lazım.
Bunun ışığı açılıyor mu? Nereden açılıyordur ki?
Diğer tarafa çevir bakayım. Ben yaparım onu.
Bekle, tut açıyı kamerayı. Tut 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 kamerayı, tut kamerayı.
Nasıl?
Buraya bas, bura tuşlara basma. Böyle benim gibi.
Dur anahtarı koyayım.
Şimdi bekle. Oraya bakalım.
Arkadaşlar şu
Açtım.
anahtarı al şuna.
Ver. Arkadaşlar. Şimdi bekleyin.
Hello Neighbor bizi yakalaması gerekiyor arkadaşlar. Sincap götürmesin ona çabuk.
Buralarda bir şey yok zaten. Onu kapatalım.
Sincap götürmesin buna. Sincap götürmesin bunu. Bunu yerine koyalım.
Dur çek şunu tut. Ya da tutma. Arkadaşlar. Dolaba girdik yine de hemen görünmeyelim diye. Ha, tamam çıktık. Şimdi karanlık arkadaşlar. Bu odada ne var? Burası nere? Burası açık.
Ah anahtar.
Burası açıkmış. Bakalım burada anahtar var mı herhangi bir? Nasıl? Bu odada ne bulacağız ki?
Burada başka çekmece.
Aa, levye buldum. Arkadaşlar burada levye mi ne var bilmiyorum da elime de alamıyorum.
Ah bir anahtar daha buldum ha. Bir anahtar daha buldum arkadaşlar.
Orada mı Hello Neighbor?
Bir anahtar daha buldum.
Tamam. Bakalım.
Acaba neresinin anahtarı olmalı? Aa, neresinin anahtarı olmalı?
Açıyor buranın. Çıkış için buranın. Buraya sok bir tanesini.
Burasıymış.
Hayır burası.
Burasıymış.
Burası.
Ama orayı, o kapıyı açamıyoruz ki. O kapıyı açamıyoruz.
Tamam ama daha 6 tane anahtar daha var.
Geldim. Tamam.
Buralara bakmıştık en son. Ha biz hiç üst kata çıkmadık. Bakalım üst katta bir şey bulabilecek miyiz? Çıkıyoruz dur.
Ah! Gel bu çekmecelere de bakalım. Gel.
Arkadaşlar çıktık üst kata.
Gel televizyondaki çekmecelere de bakalım.
Arkadaşlar üst kata çıktık. Burada üst kattaki oturma salonu.
Şuraya.
Böyle.
Ah anahtarı buldum.
Hı.
Anahtar.
Var tamam. Arkadaşlar anahtarı bulduk.
Nerenin anahtarı acaba?
Burası nerenin anahtarı ki? Bakalım. Arkadaşlar. Daha burada. Buranın anahtarı bu. Galiba bak.
Evet.
Oh, geldik.
Açtık. Hello Neighbor hiç görünmüyor. Galiba bir yerde uyuyor mu? Spor mu yapıyor dışarıda? Burada ne var?
Gelin arkadaşlar, Hello Neighbor'ı bulalım. Kızdıralım onları. Hello Neighbor'ı bulalım da kızdıralım mı onları?
Burada bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha, arkadaşlar bir anahtar buldum. Burada. Galiba buranın anahtarı.
Hello Neighbor hiçbir yerde görünmüyor. Oh, geldik.
Bunu buraya koyalım. Dur, iki tane anahtarımız kaldı. Bulmamız gereken.
Anahtarları çıkarıp da koymayın, bir yerlere kaybolurlar ha.
Ama oyun oynuyoruz.